Merhabalar arkadaşlar. Bugün kısa bir video çekmek istedim. Sizi boş bırakmamak için çok fazla. Biraz bilgilenelim. Şimdi bugün e, sevmeyen erkek davranışlarını e, sizlere anlatmak istiyorum birkaç maddeyle. E, ileriki günlerde de sevmeyen kadın davranışlarını anlatacağım. Şimdi sevmeyen erkek bir vardır bir yok. Bir ortadan kaybolur, bir ortaya çıkar. O canının istediğini yapar. İki. Size asla ama asla ilişki düşünmüyorum der ama asla yakanızda bırakmaz. Peşinizden düşmez. Çünkü çıkarı vardır. Ve bu çıkar sevgi değil. Üç. Çözüm üretmez. Bir sorununuz var. Çözmeniz gereken. Çözüm üretmez. Ya kolayca ayrılır, ya bunu erteler ya da o esnada konuyu kapatır ve kaçar. Başka hiçbir şey. Çünkü seven erkek çözümü üretir, çözüm üretmeye çalışır ve hep yanınızda kalmaya çalışır. Kolay kolay ayrılamaz. Dört. Size asla vakit ayırmaz. Arkadaşlarına vakit ayırır, onlarla konuşur, dışarıya çıkar, gezer, tozar, buluşur, her şeyi yapar. Ama size gelince çok yoğundur. İşleri vardır. Yetiştirmesi gereken e, sorumlulukları falan filan vardır ama arkadaşlarıyla sürekli vakit geçirebilir. Mesaj ve aramalarınıza geri dönmez beşinci maddemiz. Canı isterse döner. Ararsınız, ararsınız, ararsınız. Adamda tık yok. Mesaj atarsınız. Bazen görüldü atarken bazen görüldü atmaya bile tenezzül etmez. Çünkü ilgisizdir. Sevmeyen erkek davranışı. Oysa ki seven sürekli ilgilenmek ister. Çevresiyle sizi asla tanıştırmaz. Hatta sizi saklar. Daha doğrusu çevresindeki hiç kimse onun bir ilişkisi olduğunu bile asla bilmez. Çünkü bunu söylemek istemez. Sizi ilişki gibi görmüyor çünkü. Anlatabiliyor muyum? Yani sevmiyor. Adam sizi e, ilişki olarak bile görmüyor. O yüzden niye söylesin ki? Yeni kapıları açması gerekiyor kendine. Kapıları açık bırakması gerekiyor bir yerlere. Bu yüzden sizi saklar. Ve asla sizinle gelecek planları yapmaz. Gelecek planları derken hafta sonu şunu yapalım. Pikniğe gidelim. Kampa gidelim. Şurada gezelim. Bunu yapabilir. Ama uzun süreli planlar asla yapmaz. Gelecek, yani uzak gelecekle alakalı planlar sizinle asla yapmaz. Çünkü size gelecek vaat edemez. Çünkü o bile şunun farkında. Kafasından şunu hesaplıyor. Nereye kadar benimle olacağını bilmiyorum. Yeni birini bulurum ve giderim. Şu an bu dursun. Zaten size ilişki demeyip peşinizi bırakmaması da biraz şu. Birini bulurum, o hoşuma gitmezse ben buna tekrar geri dönerimdir. Ne yapıyoruz? Biz karşımıza bu tür erkekler geldiği zaman eğer çizgilerimizi biliyorsak en yapacağımız doğru şey şu.
Bak kardeşim, benim ilişki anlayışım bu değil. Benim beklentilerim şunlar ve senin bana sunduğun hiçbir şey benim beklentimi karşılamıyor. Yani biz farklıyız. Ee, sana hayatında başarılar dilerim deyip çok erken bir zamanda ona yolu vermek. Ee, çünkü emin olun zaten bu bir ilişki de değil. Karşımızdaki insan bizi zaten sevmiyor. Vakit kaybetmeye gerek yok. Belki de doğru insanı böyle bulacağız. Evet, dediğim gibi bugünlük bu kadar. Ee, ileriki günlerde sevmeyen kadın hareketlerinde e, erkek arkadaşlarımıza anlatacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın.